Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi Türkiye Sigorta. Türkiye Sigorta'nın daha önceki yaptığımız analizinde düşen trendin olduğunu, altmış altı yetmiş beş destek seviyesinin ve bunun altında da bakın buradaki çıkış bir trendinin olduğunu daha önceki videoda söylemiştik. on üç Aralık iki bin yirmi üçte başlatmış olduğu çıkış trendinin bakın sonlanmış olduğu bölge. Yani geçtiğimiz hafta cuma kapanışı, seans kapanışıyla buranın da altının hacimli bir şekilde geldi. Yani gördüğünüz gibi altmış bir doksan beş iğne attı ve altına doğru, fakat üzerine topar-, toparlamayı başardı. Önümüzdeki günlerde takip edeceğimiz nokta ise altmış bir doksan beş. Bunun altında ise elli beş altmış bölgesi hala bizim için aşağı gelebileceği bir seviye olarak söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Bu elli beş lira altmış kuruş bölgesine gelecek diye bir şey yok. Olur da getirirlerse ona göre önlem almakta fayda var arkadaşlar. Bakın aşağı yönlü yüzde kaç gelmiş. Daha önceki çektiğimiz videolarda yüzde on yedi buçuktu. Şu anda hatta şöyle yapalım. Cuma seans içi yüzde yirmi altı, üstüne toparlamış olduğu nokta yüzde yirmi üç buçuk. Tabi buradan aşağı yönlü zirve seviyesinden yaklaşık yüzde otuz üçlük bir düşme potansiyelinin olacağını bize gösteriyor. Şöyle şimdi burada ne olur ona bakalım. Türkiye Sigorta'nın yukarı yönlü yapacağı hareketlerde artık altmış altı lira yetmiş beş kuruşluk olan bölge bizim için kuvvetli bir direnç bölgesi. Sebebi, bakın buradaki çıkış trendinin temas ettiği nokta neymiş? altmış altı yetmiş beş ve aynı şekilde çıkış trendinde direnç seviyesi altmış altı lira yetmiş beş kuruş. Buralara kadar test edip tekrar aşağıda altmış bir doksan beş bölgesini görme ihtimali var arkadaşlar. Fakat buradaki kapanış, cuma kapanış, seans kapanış fiyatı altmış üç lira elli kuruşun üzerinde altmış altı lira yetmiş beş kuruşluk direnç seviyesinin hacimli bir şekilde kırırsa yukarıda altmış sekiz lira elli kuruşa kadar tekrar geri gelebilir. Şu anda artık tepki zamanı, yukarı yönlü verebileceği tepkiler, tepkilerde yukarıda altmış altı lira yetmiş beş kuruşu takip etmekte fayda var arkadaşlar. Fakat Şunu da yapabilirsiniz. Hisse senedine yeni giriş yapmak isteyen arkadaşlar kademeli bir şekilde elli beş altmış bölgesine de bir belli bir bütçe ayırarak hisse senedini takip etmesi daha doğru olur. Çünkü dediğim gibi seksen üç kırktan altmış altı yetmiş beş, bunun altında altmış bir doksan beşe kadar gelebileceğini söylemiştik ve onun altında da elli beş altmış bölgesine kadar sarkmaların olabileceğini söylemiştik. Tabii bunun için tekrar söylüyorum, buraya gelecek diye bir şey yok. Ama altmış altı lira yetmiş beş kuruş ve çıkış trendinin destek olan bölgesi bakın çok hacimli bir şekilde kırılmış. Seans içinde altmış bir doksan beşi test etmiş. Yukarıda şu anda bakacağımız altmış altı lira yetmiş beş kuruş direnç seviyesi arkadaşlar. Aşağı önemini alarak yukarı yönlü takip edebiliriz. Evet, Türkiye Sigorta'dan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.